Merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün sizlerle dereceli beş ve beş esnekte Jinx oynuyorum. Ya Jinx! Yıldız muhafızı Jinx'imizi artık bir oynama zamanı geldiğini düşünmüş idim. Bugün P B I Team ile beraber e, girmiş bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kaptan, mekanın sahibiyim.
Hoş bulduk.
<laughs> e, bugün
O gün mekanın şeyi, bodyguard'ı.
Ne?
Apollo...
Senin silahların konuşmuyor mu?
Mertay gül suyu peçete tutan adam. Ben
Ya
Hebele höbele bak bak.
mekanın O ne?
Oğlum tam bir hebele höbele tipi var. Bak bak bak.
Bilmiyorum.
Hebele höbele hebele höbele. <laughs>
bırakın lan Sihirdar Vadisi'ni.
Bunun sözleri çok...
Sen yıldız muhafızlığının en çok neyini seviyorsun Kuro?
Bak bak Allah'ım çok tatlı ya.
Simleri bu kadar sevdiğini hiç bilmiyordum.
Kardeşim ışın atıyorum ha.
Kardeş Mertay'a vurur musun?
Ne
Gel Mertay gel. Mertay gel gidiyoruz. Gel gel aşağıdan gel.
Shiro ile Kuro göreve dünden hazır.
Hadi lan.
Shiro ile Pro mu dedin sen?
Mesleği çalış.
Allahu Ekber. Ya karşıda çok kanser bot lane var ya. Braum Caitlyn ne ya? Kafesleri de koymuş oraya. Sapık.
Sanki anlamadık. Hadi hadi görmedik görmedik.
Şimdi yıldızları göreceksin.
Helal olsun Apollo.
Allah Allah.
<laughs> Helal olsun.
Helal olsun lan, daha yeni başladı.
Allah Allah. Şimdi geçen elden geçen elden Poppy olunca ben çok
Allah Allah ne kadar şaşırdık ya.
Bana bakın. Hem sorumluyum hem de manyak.
sinirlendim bunu görünce. Aşırı sinirlendim Sergen.
Ya oğlum geçen elki Sejuani videosunu açacaktım.
Var ya.
Sejuani videosunda haritayı kapatmış kafam. Şimdi siz şikayet edersiniz diye atmayacağım onu. Başka Sejuani çekerim diye. Görüyor musun koca yürekli kaptan?
Helal olsun lan.
Geçen el
beş saat yayın yapıp üstüne bir de video çıkarmaya çalışıyor kanalına ya.
Kendine hiç acıma. Bırak da ben acıtayım.
ya
Emekten bahsetmeyin lan bize. Uykusuz uykusuz gözlerimden aka aka oynuyorum burada.
Shiro ile Kuro göreve dünden hazır.
Uykusuz gözlerle.
Sahiden acımayacak.
Oğlum.
kaptan benim.
Yakup totem at bak şimdi.
Aynen pampa geldim totemimi attım. Bak ucu ucuna görüyorsun.
Kardeşim ben... Anam anam anam. Ne yapıyorsun lan sen? Kardeşim bana vuruyor.
Bu ne cesaret dedim.
Bana vuruyor Yalçın ben. Oğlum.
Söyleyeyim bana vurma.
Yıldız muhafızı olmanın en güzel tarafı da bu.
Sergen ben böyle buraya bakacağım, sen çek beni.
Oğlum roket moket atıyorlar ya.
Benim davam barış, adalet ve lay lay lom.
Ya büyüğü almadım gittim küçüğü aldım ya. Hay Allah.
Mertay sus. Oyun oyna. Mertay. Mertay karşıda kanser bot lane var Mertay.
Her lane inmiş ya.
Göster gücünü.
Çekeceğiz tabi lan.
Biz ittirdiysek mutluyum ben. Çünkü karşımızda Caitlyn var.
Buraları biraz aydınlatalım.
Adam beş yüz metreden vuruyor.
Sahiden acımayacak. İnan ki bak.
İnan ki bak. Sahiden acımayacak lan. Vallahi bak. Gel bir göstereyim.
Şimdi ne yapacağız?
Ana.
Ateş mi edeceğiz? Ateş edelim!
Ateş edelim. Abi bu sözün hastayım ya. Şimdi ne yapacağız? Ateş mi edeceğiz? He? Ateş edelim ha? Ne yapacağız başka, ne yapacağız? Alayım böyle. Abicim. Abicim ablacım ne vereyim? Kardeşim artık şu headshotları bana atmaz mısın ya? Şu milyonları alabilir miyim?
Ay, neredeyse bir suçluluk hissedeceğim.
Ay.
Görev başındayız.
Hadi bakayım.
Ama görev neydi ya?
Görev Sarıların Sülo'yu kurtarmak.
Minik dostlarımla tanıştın mı?
Görevin adı bu. Tamam mı?
Hadi bakayım.
Erray'ını kurtarmak.
Hayır, Sarıların Sülo. Tıktı Sülo'yu ormanda kurtarmak.
Ersilo'yu kurtarmak.
Abi size görev veriyorum. Lucian'ın karısını kurtaralım bence. <laughs> Bence kurtarmalıyız arkadaşlar. Vatana millete hayırlı bir iş olması için.
Şimdi siz kaçın, ben ateş edeyim.
Thresh'i de ban
O gün bana gelirsen buna tıklarız da.
Canım çok az.
Bak şimdi, bana muhafız kurallarını
Beyz atıp gelebilirim anca.
Sanki ya ben de base atacağım.
çiğnetirsen olmaz ki.
Sapık cayır cayır can.
Aa ne demek kafese bastık. Lan yanlışlıkla kafese bastım. Ne yapıyorsun? Mertay dellendin galiba.
Q atacak diye geldim de. Tamam Q at.
Ya gene basıyordum. La fark keseceğim bir dur ya. Allah kahretmesin, hepsini kaçırdım. Bak büyük minyon için ne kadar savaştım.
Ne? Senin silahların konuşmuyor mu?
Harbiden ha.
Fiu. Gördün mü? Fiu diye at.
Kaptan vardım var mı?
Bunu mu? Al.
C E.
Ha bak işte.
<laughs>
Yakup, manan var mı?
Hı.
Var.
O zaman hebele
Geliyor.
Var var var.
hebele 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 hebele.
Totem attı.
Totem attı.
Hmm, hiç sevmiyorum.
Aynen.
Totem attı oraya.
Oy nasıl tutuyorum lan ben orayı?
Tamam ben şuradan geleceğim. Bekle.
Arkadaşlar.
Pekala. Kim coşmaya hazır bakalım?
Sıçrası var mı?
Coştum Gaming T R.
Yok yok.
Ne yapar bu?
İlk yıldızın gücü adına.
Alma.
Anam anam anam.
Al.
Öleceğim bak.
Kadar konuş.
Farm, farm kesiyoruz biz, bir şey yaptığımız da yok.
Apollon never die.
Aa! Minyon ölür müsün artık?
Akladım onu.
Ya illa bana potum bastırdın
Oğlum. Neyse.
Kanki
artık ya.
Farmı
şeyi dönmüş. Q'su dönmüş ya.
Var ya beş milyon yıldır farm potumu
Ay,
Kanki son
basmamak için.
neredeyse bir suçluluk hissedeceğim.
vuruş yap ya o gün.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor?
Son vuruş yap pampa.
Parıltıma bakın.
Koridor şey olsun orada.
Çok eğlenceliyim ya.
Ya senin elindeki ne lan? Öyle.
Aa jungle geldi.
Olta.
Kaç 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 kaç.
O nasıl olta oğlum? Önündeki Ha?
Dalsın bırak. Abi ne yapıyorsun?
Neyse orada.
Daha gelmedim baba.
Lane orada kalsın.
Son vuruş yapabilirsin kanki.
Şifam var.
Böyle lane kalsın orada.
Onlar da şifa bastı.
Falan dileyeceksin.
Şşş, neler oluyor bot lane'de? Şşş, jungle help me.
İlk yıldızın gücü adına.
<laughs> Geliyorum.
Neler oluyor bot lane'de?
Oğlum kör mör geldi.
Neler neler oluyor bot lane'de?
Neşter meşter çıkardılar.
Oy.
Ay öldü Sergen ha.
Ne öleceğim la? Görmüyor musun o kafesleri?
Ha ölmedi.
<laughs> Ya baba renkleri oğlum kolay oyun. Ama gitmeyelim. Gel.
Niye?
Bekle. Çünkü paramız yok. Fakiriz.
Ya böyle bahane mi olur oğlum, giderim öleceğiz şimdi.
Gel hadi gel, yıldızın parlasın.
Şş, yıldızın parlasın kardeşim.
Acımasız olmak istemem ama e, yok yok isterim.
Kaçan yansın.
Dur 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 şu minyonları.
Hadi büyüt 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 büyüt. Ama öleceğim şimdi ya.
Bırak bırak büyük minyon minyon.
Planın kadar konuş.
Bırak. Şuradan iki farm çaldık çaldık. Çalamadık. E, aynen one dance ondan sonra.
Hadi bakayım.
Kardeşim biz ölmeyeceğiz, uğraşmayın.
Yıldız muhafızı olmanın en güzel tarafı da bu.
Kardeşim Marmaris'ten geliyorum yarışmaya. Bey atıyorum. Dön. Dön Gaming T R. Hay.
İyi para, iyi para, iyi para, iyi para.
İyi para iyi para. Ah. O gün hoş geldin kardeşim, biz de tam gidiyorduk.
Harbiden.
<laughs>
Ben bunu kestim.
Aa, ne parlak.
Kestim Gaming T R. O zaman hebele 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 hebele.
Ignite'sız hem de. Sıçrasını da aldım.
Hebele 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 hebele. Hebele hebele hebele.
A M K mı dedin?
Evreni mermilerimle koruyorum.
Fiu. Ana! Kardeşim verir misin şunu?
Daha ne olsun?
Ben bunu bekledim üç gün orada. Kardeşim altı olmadınız değil mi?
Kanka neden bot yerine onu aldın?
Güzel. Çünkü atak speed'e ihtiyacım var.
Oo.
Çok kızgınım Mertay.
Hadi bakayım.
Beni dellendiriyorlar, fıttırıyorlar. Abi şey yapmasak mı ya? İkinci atak speed'i itemini kasmasak nasıl olur acaba ya? Onu deneyeyim mi bir acaba? Acaba olası. Bir Runaan çıkarız. Savaş çizmesi. Ebedi. Kana susamış. Son fısıltı. Bıkşın bıkşın diye sıkarız ondan sonra. Nasıl plan?
Yıldız muhafızı görev başına. Tutturabildim mi?
Çatarak patarak çatarak diye sıkarsın sen.
Minik dostlarımla tanıştırma.
Hayır. O gün hoş geldin kardeşim.
Ne yapacaksın lan?
Ne vereyim çalıda beklerken? Ne vereyim abime?
Ne yapacaksın lan?
İyi pembeye attı o gün. Ben
Ne yapacaksın lan?
Yıldızlardan saklanamazsın.
vermedim onu.
O gün geldi. Birinin...
Gidecek yer yok. Ne yap?
Onlardan kimin flash'ı yok ya?
Parıltımla göz, silahımla can alıyorum.
Oraya flash'la kim atladı?
Braham olabilir bu arada.
Burak mı attı acaba flash'ı ya?
Trek seni.
Kusura bakma.
Oğlum ne yapıyorsun?
Mecburum.
Bugün sende kule kanka, kule sende, kule sende.
Flash attı. Abi o gün öldü.
Abi.
Abi gerek yoktu ki ya. Mertay yüzüne girdin oraya.
Evet.
Şamataya hazır mıyız?
Öldürdüler.
Aferin. Caitlyn'e kill gitti. Tebrikler. Evet arkadaşlar, bugün maç nasıl satılır? Bot lane'de nasıl kanser olunur?
Senin silahların konuşmuyor mu?
Onu gördük.
Pekala. Kim coşmaya hazır bakalım?
Oğlum bunlar altı kanka, dikkat et.
Evet, dikkat et deyip kafese basan koca yürekli Mertay. Seni de unutmam.
Ay ultine mi?
Kusura bakma, seni yok etmeye mecburum.
Orada ne işin vardı la Apollo?
Sanki baktım Lee Sin diğer taraftan döndürüyor. Ben de hemen o taraftan kaçayım dedim.
Ulti açacak.
İlk yıldızın gücü adına. Ne demek saat?
Keserdim de kesemedim.
Hadi bakayım. Lan ben arkamda bir şey.
Hayır. Anam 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 ulti ulti attım vallahi korkudan. Saldım çocuğu.
Bak şimdi.
Lan heyecanlandım ha.
Oğlum öleceğim diye var ya. Nasıl basıyorum R tuşuna göreceksin.
Olmaz ki.
Standdan çıkınca ateşlesin fişeklesin diye çağır.
Çok güzel oldu ama ya. Çok rahat oldu.
Abi ben flash attım, Burak'ımı bir indirdim. Hacı aldım böyle.
Oldu böyle. Kaptana kill verdi.
Onurlu savaşmak hiç eğlenceli değil.
Kaptan ne yapacak şimdi? Dümdüz.
Sana ne dedim ama baba script olduğundan geleceği de görüyor.
Arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Baba böyle.
<sighs> Lux birazdan ölecek.
Sana ne dedim? Burak'ım ulti atacak. Ne yaptı? Bam!
Arkadaşlar Lux birazdan ölecek.
Ulti at.
Evet.
Aferin. Var mı da kaçırdığın için.
Kanka o da benim. Hiçbir ben ne yapayım ya?
Bana geliyor Apollo. Bana gelsene.
Sanki geliyorum. Şurayı bir ittireyim.
Bir milyon çalar.
Tamam vur kuleye sen.
Bana bakın. Hem sorumluyum hem de manyak.
Geldim.
Bana
Bugün geliyorum.
Fıçı fıçı. Kardeşim sıkıyor.
Bana doğru gel kanki. Geliyorum kanki.
Ne yap?
Dolandım ama o taraftan. Arkamdan Poppy de geliyor ya.
çık oradan çık.
Ne güzel lan şunların kafeslere bak.
Keseriz oğlum.
Buraları biraz aydınlatalım.
Hadi dön. Dön gaming.
Ayrılık acı diyorlar.
Ben öldüm ama.
Neyse para verecek o adam.
Olur.
Kardeşim base'imi bozmaz mısınız? Teşekkürler.
Bozmayın ya.
Kardeşim biz gideceğiz. Kardeşim gidiyoruz. Hadi eyvallah.
Apollo tamam mıdır?
Kanki be.
Tamam.
Kanki ben bana gelmeye gerek yok.
Bunu yıldız muhafızı hesabıma yaz.
Ben bayağı iyiyim zaten ya. Geride falan değilim. Adamı kaça kaç kesiyorum oğlum.
Şimdi ne yapacağız? Ateş mi edeceğiz?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ateş mi edeceğiz? <laughs> Ateş edelim. <laughs> Kardeşim ne yapacağız biliyor musun? yetmiş üç farmım var ha. Ateşler, fişekler. Baba, baba A D C. Baba lastik uzmanı. Baba, baba oyuncu.
Kusura bakma. İlk yıldız
Darius.
O gün sen
Oğlum
böyle istedi.
istersen bir mide uğra ya.
sen altı kili ne ara?
Aynen bir de kamp.
Ana.
Kanki ben yok ederim.
O gün kardeşim bot lane diye bir yer var. Tanıdık geliyorsa bir ara <laughs> beklerim.
Uğrarsan.
Hani bir
Tamam.
Ekanın sahibi Sergen.
bana bir, bir kill borcum var ya, onu öderse teşekkür ederim.
Kurallarını çiğnetirsen olmaz ki.
Tamam. <laughs>
Benim davam barış, adalet
Totem var mı?
Ne yapıyorsun lan?
ve lay lay lom.
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum görmüyor musun, adam kafes açtı. Yalçın Bey adam kafes açtı.
Sergen geldim geldim.
Şimdi yıldızları göreceksin.
Onu al Sergen.
Ben aldım onu. Aldım. Devam Gaming T R.
Ay geldi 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 geldi.
Dekmeleyecek. Aa, dekmelemedi.
Çaktırma. Hani yıldız muhafızıyım ya.
Şifa bastı ya, bırak boşver. Baba. Abi bunu saymam o gün. Çünkü geldin beleş.
Bana bakın. Hem hem de manyak.
Ne yapıyor oğlum bu da? Ne yapıyor bu?
O ne yapıyor? O gün niye çaldın? <laughs> Kardeşim bana bir kill borcu var.
İstemeyerek.
Önüne
Ay geç.
Kusura bakma.
geç çocuğun da.
Çok güzel oldu.
İlk yıldız böyle istedi.
Ne olur ne olmaz.
Ben oraya pembe atacağım.
Sen ne yapıyorsun la burada? Lakız.
Bakız. O gün
Anam
Ejde, ejderi,
kamplı onları kanki.
kafes varmış.
ejderi alırız aslında ya.
Şu potu basayım bari.
Aynen ejderhayı falan alın, yok edin. Arkadaşlar Poppy'den hiçbir zarar gelmez size.
Acımasız olmak istemem ama yok yok isterim.
Poppy'nin şu an tek zararı kendine olur.
Poppy Poppy. Poppy'cino.
Sergen gelin de yardım edin ya, ölüyorum.
Bu.
Abi Mert'e git.
Geliyorum. Geliyorum abi. Geliyorum.
Sen git. Biz bunları tutarsak.
Ölmeyin.
Oğlum direkt niye ultilemedi Şemstat onu? Ultilese çok rahat keserdi bu arada ya. Ulan Şemstat.
Bazen gaddarlık etmeden şefkatli olunmaz.
Kanka sen ne demek istiyorsun? Arkasına geç.
Ulan Şemstat. Ulan Şemstat.
Sana garezim yok.
Hadi.
Aldınız mı siz ejder'i?
Ama seni
Alıyoruz abi, çok az.
Aldılar aldılar.
mahvetmem lazım.
Al.
Gel hadi gel, yıldızın parlasın.
Gel bakayım sen. Bana öyle uzaktan uzaktan artistik yapıyorsun.
Mid farmı çıkıyorum düşüreyim.
Ay Gram da buradaymış.
Kardeşim.
Kaptan sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Geliyorum. Bota doğru.
Ya flash at. Ana. Ne yapacağız şimdi?
Ay.
Ateş mi edeceğiz?
Hadi.
Ha? Ateş edelim, ateş edelim. <laughs> O
Ay geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Lisin geldi.
kör olan kardeşim.
Tanıştırma.
Hoş geldin.
Kanka hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Bırakın gelsinler, ben de geldim çünkü.
Yıldızları göreceksin.
Kardeşim gider misiniz artık bot lane'den ya?
Harbiden ya bizi bir salın abi.
Beş gündür buradasınız ya.
Selamun aleyküm. Oğlum.
Ulan gelmişler gene. Tiplere bak.
Abi beni uçurdu.
Ama oraya girilmiyor.
Anam anam.
Apollon ulti attım.
Ulti attım da.
Kaptan kaç kaptan kaç.
Anam.
Kardeşim kule yıkılır mısın artık? Teşekkürler.
Abi kaç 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 gözünü seveyim kaç.
Oğlum ya.
Ay.
Ryze bayağı içimden geçti benim. Gir gir gir. Burama gir.
Böyle istedi.
Al.
Gel şifam var o gün.
Kanka.
Arkada tıklıyor çocuk. Tıklıyor çocuk arkada.
Abi arkada tıklıyor da. O gün kesemedi ki, birini kesebilseydi heyecanlanıyor ya çar böyle çıt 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 diye koşuyor ya. Onu yapmayı bekledim de yapamadım.
Aynı.
Olmadı.
Kanki ya bana şu Ryze aşırı vuruyor.
Ben keseriz diye düşündüm de kesemedik ya. O gün.
Ben de keseriz diye düşündüm.
Abi o gün ben öyle kasmıyorum ki o çara.
Ben kötü oynadım.
Sen niye öyle gittin?
O ne oğlum? Hecarim mi lan bu?
O ne oğlum?
Ben yeminsiz build yapıyorum kanki ya.
La yemin ol.
Sen biraz da tank ekle onu.
Yemin olsun oraya gelirsen.
Kardeşim önce atak speed'e ihtiyacı lazım o çarın.
Özlediniz mi?
O yüzden ilk jungle'ı çıkman lazım onun.
Benim davam barış, adalet ve lay lay lom.
Öyle olmaz o. Öyle vurmuyor o. İyi de o işler öyle olmuyor gün işte. <laughs>
Ay iyi gidiyor.
Neyse benim runağım bitti.
Oğlum o Ryze ne içimden geçti ya.
Fişeklerim şimdi. Ben oraya ulti de attım senin için de.
Kanki Ryze bana bir vurdu, direkt öldüm, bittim yani.
Gel hadi gel, yıldızın parlasın.
O bir kombosunda geberdim.
Ne? Girmeyecek ha
Artı Merkür vardı
Ryze
bu arada.
hani.
iyiymiş bu arada ya. Gerçi şimdi demin de almıştır kill.
Evreni mermilerimle koruyorum.
Beni Ryze kesti zaten ya.
Daha ne olsun?
Aldım lan.
Şu kafeslere basacak mı kardeşim? Polis mi çağırayım?
Şey, milyonlar alayım da.
Ya oğlum acele işin mi var ya? Canım azalsın bari. Bir de ne kalsın işte. Daha lane'deyiz, görmüyor musun?
Tamam.
Daha buralardayız, buralardayız. Daha ebedimiz bitmedi.
Yıldızlardan saklanamazsın.
Yıldızlardan saklanamazsın salak çocuk.
Yıldız muhafızı olmanın en güzel tarafı da bu.
Yıldız mı dedin sen? Ha şuraya bir batlatayım da.
Yıldız Gaming T R kardeşim.
Siz seçin.
Burada ne var? Sende var mı?
Merhamet mi, cinnet mi?
Oğlum ben ilk ölüşümü yapmışım demin. Daha yeni ölmüşüm ben.
Ben de.
Oğlum iyi farmlamışım ha. Helal olsun.
Kanko, eşit.
Sen ne yaptın?
Kusura bakma.
Gatlin?
İlk yıldız böyle istedi.
Buradasın kardeşim, görüyoruz. Baba script çıkıyor. Onu da görüyor.
Sahiden acımayacak. İnan ki bak.
Fi fi fi.
Oğlum ya.
Bana bakın. Hem sorumluyum hem de manyak.
Kanka bizi burada sıkıştırıyorlar ya.
Ya kardeşim kafası tutturmaz mısın? Şu büyük milyonu alabilir miyim? Teşekkürler. Gel gel gel. Aha o gün varmış lan.
Jax var. Tamam.
Ultilik mekan olursa direkt ihbar edin. Fişekleyelim.
Nereyi patlatıyoruz?
Pekala. Kim coşmaya hazır bakalım?
Nereyi roketliyoruz?
O gün kıstırdım Gaming T R. Fiu. Bunu bende.
Kesin onların bir de doğru geliyor.
Başındayız.
Bizim Şemus'ta G
Baba geliyor.
Görev neydi ya?
G.
Silahın kadar konuş.
Baba bu düştü. Bunu da keseriz bu arada ya. Aa nasıl tutmadı ya?
Geliyor Lee Sin geliyor. Lee Sin geliyor. Lee Sin geliyor beyler.
Arkada kör var.
Lee Sin'le Ryze geliyor.
Abi tank tanklarsanız direkt bunu keselim.
Sana garezim yok. Ama seni mahvetmem lazım.
Gazla gel
Ryze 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 adı. Abi ben ben bir E attım.
Sergen kaç sen ya oradan.
Şimdi ne yapacağız?
Abi
Kaç oradan dedim.
Ben öldüm ya.
Poppy geldi ya.
Kapı de geldi ya.
O gün bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Ben öldüm oğlum.
Gel bana.
Sana bak. Bana.
Orayı topla artık. Top.
Lan nereye gidiyor?
Nereye gitti? Uçtu oğlum herif.
<laughs>
Tamam döndü gaminglere. Neyse aldın onu da. Onu da al. Vur bir at ulti at at.
Al al al.
Tamam.
Al siz gelsin hadi.
Oo sis geldi lan. İyi bari.
Fucking money lan.
La biz öldükten sonra ne fucking money'si.
Fucking money ulan.
Harbiden hala.
Beleş çapırlı.
Beleşçi değil bir kere. Ben orada E atmışım, Q
Ne yaptık?
Yıldız muhafızları pes etmez.
atmışım, flash atmışım.
Oha nasıl attın lan onlara? Herkes öldükten sonra bir de az canlı adamlara.
Tuşa bastı
Ne demek var?
Flash da attım onlara.
sadece.
Allah Allah baksana şişe ya.
Sen flash attın mı orada? Atmadım. Ben attım.
Ben de attım.
Ben de attım.
Ben de attım. Ignite attım üstüne ben.
Ben de attım.
Siz attınız mı? Hayır.
İşler. Bir de mi gidiyor?
Ya böyle ne desem boş kardeşim.
Her şey takımım için.
Her şey takıma kill vermemek ve sadece kendini <laughs> almak için değil mi?
Hayır.
Kaç kill'in var lan senin? dokuz tane kill var. Allah'ın sapı.
Evreni mermilerimle koruyorum.
Kanki vallahi yanlışlıkla aldım.
Daha ne olsun?
Oha.
O dokuz kill de yanlışlıkla alınmaz ya. Bir alırsın, iki alırsın ya dokuzda.
Vallahi yanlışlıkla aldım ben. Ben hiç beni tanımam. Ben hiç kill çalar mıyım?
Oğlum Caitlyn para vermiyor ya sizin yüzünüze.
Yıldız muhafızı olmanın en güzel tarafı da bu.
Ne diyor oğlum bu çocuk? Gizli gizli.
Dur lan dur. Gizli gizli iş yapıyorsun. Allah bir çekeydim seni neler neler yapan. Gir. Gir gir gir. Hop.
Bana bakın. Hem sorumluyum hem de
Ne yapıyor la aşağıda? Kaptan aşağıda bir şeyler oluyor.
Ultim var oğlum benim.
manyak.
Benim de var.
Buraya geliyorlar. Benim de ultim var oğlum.
Her şey de botta dönüyor. Bu ne ya?
Sergen. Ana basıldık.
Bot bot değil, elli birinci bölge mübarek. Hadi gidin gaya ya.
Arkadaşlar hepsi burada bak. Hepsi burada.
Kusura bakma, seni yok etmeye mecburum.
Kusura bakma, seni yok etmeye mecburum.
Sergen öleceğiniz yalnız.
Hepsi burada deyip niye gidiyorsun?
Sergen geliyorlar. Hazır mıyız arkadaşlar?
Kardeşim ne yapıyorsun?
Onların içinden geçeceğiz.
Kardeşim bana tutturdu. Bere gelir. Yalçın Bey bere verir.
Üç kişi tutuyorum burada.
Ultiledim onları.
Fiu.
Üç kişi tutuyorum.
Tamam da ultiledim.
Burada zıplayıp ona vuramadım.
Kardeşim ben döne döne vuruyorum.
Zıplayın.
Ya kardeşim kill verir misiniz artık?
Kesersin onu sen.
Baba.
Stun stun geliyor.
Bak nasıl fight diyor ya.
Kendini stunladı.
Kardeşim ben hala iş yapmaya çalışıyorum uzaktan uzaktan ama.
Bana kimse vurmuyor.
Sergen vur, Sergen vurursun.
Niye vurmuyor lan? Aa bunu da aldım. Sana da.
Hadi o gün, o gün geldi.
Ya ama ya, ama ya.
O gün, o gün yok edici.
Oğlum ben paso asistle çalışıyorum, bu ne ya? Motor mu oğlum bu? Sadece asistle çalışıyorsun.
Helal olsun oğlum.
Yeter artık, ben de kill alacağım.
Helal.
Baba ben de dökeceğim.
Ya ne demek helal olsun o gün.
Ben ne yedim ya? Yani A P mi? Vallahi A P yemiş.
Ya bu ne ya? Takımda herkes üçte üç atıyor. Benim dokuz asistim var ya.
O gün sal bari milyonları sal.
Support.
Ne asist geldi ne bir şey.
Support jinx.
Yeter ya. Böyle tamam mı olur?
Kahretmesin ya.
Mertay şeyi alalım.
Ya farm yapmasam açlıktan nefesimiz kokacak botta ya.
Mertay.
Nereye sıçacak bu bot?
<laughs> Nereye sıçacak bu?
Ya böyle.
Of ya. Kılavuzu bal kapatmışım.
Oğlum var ya, bu maç penta atacağım, göreceksiniz. Diyeceksiniz ki kaptan diyeceksiniz.
Kaptan.
Rek diyeceksiniz.
Lütfen diye elleme killeri diyeceksiniz.
Sen.
Hepiniz.
Pentamı atacağım. Attım.
Sen kimsin lan?
Konuşamıyorum bile daha ya.
Kimsin lan sen?
Ne attıracağım lan?
Parıltıma bakıp da aldanma.
Belki akşam bize gelirsen bir şeyler yaparız yavrum.
Oğlum akşam ben size gelirsem neler olacak? Ee,
Bence kendine hiç acıma. Bırak da ben acıtayım.
Hadi bitirelim. Ben bir soruya çıkayım geleceğim.
ben sen akşam bize gelirsen diyor sanki ko- yan komşum. Ankara'da oturuyor, ben Muğla'da.
Sanki ben geleceğim ama oraya. Dur sen. <laughs>
Gördün mü?
Bak.
Ya ama
Gördün mü Tay?
Oo.
ya. Bir tane daha kes.
Oo.
Gene ben asist
Sen.
Ha bir tane daha kes.
aldım ama nasıl?
Bir tane daha kes.
<laughs>
Gene asist aldım nasıl? Ama gerçi bu sefer E yok.
Support'tan fazla asistan var mı?
Mert'e yetişiyorum, az bir şey kaldı.
Kıpırdama. Kusura bakma. Seni yok etmeye mecburum.
Baba solo farmı da tuttu.
Öleceğim mi artık ya? Oğlum ya.
Bakın ben yokum arkadaşlar.
Oğlum hepsi toplandı ya. Oğlum gene en son geliyorsunuz. Bize her şeyini atıyor adamlar. Ya yeter ya.
Akagami toplarsın. Akagami toplarsın.
Akagami toplayamaz. Çünkü to Akagami bir toptancı değil.
Çık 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 çık.
Bak bak geliyor bak.
Ben pazarlama ben pazarlama okuyorum. Ben toptancıyım Sergen. Geliyorum. Bana doğru gel.
Oğlum dokuz kili var, T F'de yok herif ya. Biz üç kilo
Abi
Bana doğru gel.
ateş etmeye diyoruz ya.
harbiden ama ayıp ya.
Oğlum bana doğru gel.
Ya hayır, nereye geliyor?
Yakaladım onu.
Bir tane vur. Vur.
Hii.
Muhafızları pes etmez.
<laughs> Kaçtı.
Şimdi ne yapacağız? Ateş mi edeceğiz?
Açıkla.
Çar uçuyor benim. Ölmeyecek oğlum o.
La ölmedi ya.
Oğlum çok acıktım ya. Karnım acıyor.
Kaptan geliyor. Kaptan, kaptan ölme.
Hayırdır oğlum?
Benim ultiye de daha on beş saniye var ya. Aha aha.
Sergen buraya bir ulti atsın. Anam anam.
Bazen gaddarlık etmeden
Ya
Köroğulları.
şefkatli olunmaz.
Şemustat'ın kör ultisi. Sen ultiyi bekliyor Sergen. Karşım hadi bir de sen vur ultiyi.
Dur bakalım.
Sen niye girdin ki oraya?
Hadi kesin artık onu.
Oğlum ultiyi atsam şu an ölmez kimse.
Ölür lan ölür, ne demek?
Hayır o gün! Ya!
Pardon Sergen, istemeyerek çarp attım.
Ya yeter ya!
İstemeyerek çarpattım ne abi ya.
<laughs>
Kanka istemeyerek adama ulti bastım, kusura bak.
Neyse bitirin ya.
Ya ben kill alacağım oğlum ya, yeter. Kill verin lan.
Oğlum üç dört.
Sergen pe- Sergen'e penta attıracağız.
Silahlarımı alıp eve gidiyorum.
Sergen sana penta attıracağım. Gel la. Benle beraber T F'ye gir. Penta senin karşım.
Ulan salak, sen de girersen mantıken senin penta atman gerek.
Ay nerede?
Kanki ben sana salacağım.
Ulan ben niye B attım ya?
Edeceğim.
Neyse.
Ay hepsini alasım var ya.
Bak bu penta senin Sergen.
Demedi deme. Silahlarım sabırsızlanmaya başladı.
Ulan ultin var, nasıl penta attırabilirsin ki sen bana mantık?
Ya oğlum sen, ben düz vuruşla keseceğim adamları. Sana salacağım. Son vuruş yaptıracağım.
Oğlum o Ryze'ı şu an çok rahat tekler. Bu Lux da bizim Şemustat güvenmiyor demek.
Sergen kırmızıyı al.
Ha, anca kırmızı ver zaten.
Yani Orayza tek atıyor.
üç tane killim var, onu da botta biz aldık. <laughs>
Ha.
<laughs>
Bir
on iki tane de asist.
Selamünaleyküm.
tanesini bir tanesini ben aldım, aldırttım.
Lan git.
Merhaba arkadaşlar, eğleniyoruz mu?
iki yüz gold verdi o.
Ben ateş edeyim.
Hadi gari red mi doğacak? Ne doğacaksa doğsun gari, yeter. üç gündür burada bekliyoruz.
Abi var neyim atın da kesek ya. Ne para var ne pul var.
Yeter.
Oğlum vallahi sıkıldık ya.
Sefiller oynuyoruz yemin ederim ya.
Vallahi sıkıldık ya. T F'ye gidiyorum. Bir kill çıkarıyorum.
Aha aha. Hı. Yakaladım seni Lee'siniz.
Arkadaşlar of yetmiş dört gold. Easy.
Tutturabildim mi?
Ah be.
Sergen bakın ben yokum.
Dur. Grom. Allah kahretsin.
Lan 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 kapı çok kalabalıklar, çok
Kusura bakma, seni yok etmeye
Bakın yokum diyorum.
kalabalıklar, çok kalabalıklar.
O ne oğlum, çevirdi. Nereye sıkıyorsun kardeşim?
Selamun aleyküm beyler.
Baba attım ben buradan.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Ya bak gene ya.
Allah.
Al hadi al. Oğlum çar sıkmıyor.
Slowla. Sergen slowla. Hayır. Sergen.
Oley be, kill oldum lan.
Bana niye asist gelmedi?
Kill oldum oğlum. Oyun G G işte böyle sur verirler. Kill aldım lan. Kill aldım oğlum.
Lan atacak bir şey yok. Ay ne yapayım?
Kill aldım, oyunu bitirdim, gördünüz değil mi? Bu kadar. Kolay oyun. Kolay oğlum bunlar.
Easy game, easy life. Hadi bakayım. Bundan sonra
Kill'imi alır. Kafam rahat abi. Benim de bayağı. Tamam. Tamam.
Ya biz niye Sergen'e kill almadık? Şimdi Sergen böyle adamları keserse ne olacaktı? Adamlar sur verecek. Biz kestirtmedik.
Lan siz kestiniz killleri, siz aldınız. Gene sur verdiler.
he.
Ama işte sen kill
Geldiniz yardıma kill aldınız.
Oğlum bak.
alınca öyle oldu.
Ee, bir de şeyi soracağım yani. Bak. Ulti atıyorum. Adam tam öyle ölecek. Lan nereden bir yerden çıkıyorsa o günde çarp çıkar.
Çarpın.
O Yakup ulti atar.
Yakup çıkar.
Q atar. Herif flash atar. Oraya gider, buraya gider. Kardeşim ya. Bak şuna bak. Oyunda da en çok hasarı ben atmışım ya.
Harbi mi lan?
Harbiden ha.
Nasıl yaptın lan?
Ulan yazık değil mi bu adamın emeğine? Bu adamın tuşlarına, eline, koluna.
Lan bak. Mertay'ın on altı asisti, benim on beş var zaten. E İkimiz de support oynuyor. Ben de trash mireş alaydım bari, boşuna şey yapmayaydık. Jinx oynuyoruz demeyelim. Tıkır, tıkırın lan hepsine.
Ama oğlum ben sana hep saldım bak. Son T F'de gördün mü? Gittim ne yaptın?
Hepsi aldım diyor. Son T F'de ultiyi nasıl koyuyor biliyor musun böyle?
Oy, yalana bak, yalana bak.
Laps laps laps.
Nasıl tutuyor?
Ulan Caitlyn'i de flash'la aldım.
<laughs> Kanki vallahi Caitlyn'i yakalayıp sana bırakacağım.
Lan orada bak o gün de şey yapıyor. Jax'ı kesiyor. E, Jax'la Ryze'i kesiyor. Ulan dedim Ryze'in canı az, ulti atayım. Abi attım. Adam öldü.
Ulti çok.
Neyse arkadaşlar, niye A D C oynamadığımı öğrenmiş oldunuz.
<laughs> Ay gözüm yaşlı.
Çünkü böyle takımla A D C oynarlar. Ben A D C mi oynarım? Oynamıyorum lan. Neyse arkadaşlar, en azından e, bugünün videosunu çıkarabildim.
Oğlum vallahi saldım bak.
Mutluyum. Bu kadar yorgunun üstüne gene eğlenceli bir video oldu az buz. Bununla idare edin artık. Hepinizi seviyorum. Pazar günleri video yok. Klasik standart. Videolara like tuşlarını kırmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Abone olmadıysanız hala abone olun. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kaptan Kaçar. Ciao.